Selamlar, Karargah'a hoş geldin. Bugünkü inceleme konuğumuz Havit Gamenote H iki bin iki Y G. yedi nokta bir sanal surround ses, elli milimetre sürücü, dört farklı bağlantı modu ve yirmi saatten fazla pil ömrü. Bakalım bu kulaklık gerçekten oyunculara vaat ettiği performansı sunabiliyor mu? Ergonomisi nasıl? Mikrofonu nasıl? Konforu yeterli mi? Hepsine bu videoda tek tek değineceğiz. Sahip olduğu linki de açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklarsın, hızlıca ulaşırsın. Kutusunu açtığımızda bizi oldukça sade ama şık bir tasarımla hazırlanmış ambalaj karşılıyor. İçinden çıkanlara bir bakalım. Kulaklığın kendisi, çıkarılabilir mikrofon, Type C kablosu, üç buçuk milimetrelik jack kablosu, iki nokta dört gigahertz'lik alıcı, kullanım kılavuzu kitapçığı ve çeşitli broşürler kutu içerisinde bulunuyor. Kutu içeriği eksiksiz diyebilirim. Hem Type C kablosunun olması hem de üç buçuk milimetrelik jack bağlantısının olması çok güzel bir durum olmuş. Type C kablosu sayesinde direkt bilgisayarla bağlantıyı sağlayabilirsiniz. üç buçuk milimetrelik jack bağlantısıyla da isterseniz mobil tarafta da veya daha farklı cihazlarda kullanabilirsin. Kulaklığın giymiş olduğu beyaz rengi oldukça şık ve sade bir görünüme sahip. Mat beyaz plastik gövde, metal destekli kafa bandı ve hafızalı sünger kulak pedleri ile premium bir hissiyat veriyor. Ağırlığı ise yaklaşık üç yüz yirmi gram ve kulak pedleri yumuşak deri malzemeden yapılmış ve nefes alabilir yapıdalar. Kafa bandı kısmında yumuşak süngerle desteklenmiş, uzun oturumlarda bile rahatsızlık vermiyor. Malzeme kalitesi fiyatına göre oldukça başarılı. Driver bölgelerindeki metal iskelet ise oldukça premium hissettiriyor. Bu kulaklığın en çok dikkat çeken yanı zenginleştirilmiş bağlantı tipleri. Hem kablosuz bir şekilde bağlantıyı sağlıyorsunuz iki farklı modla, hem wireless hem de Bluetooth tarafında, hem de kablolu bir şekilde bağlantıyı sağlarken hem üç buçuk milimetrelik jack bağlantısı hem de Type C bağlantısı üzerinden kulaklığı kullanabiliyorsun. Bluetooth veya kablolu olarak telefon, tablete bağlantıyı sağlayabiliyorken veya istersen üç buçuk milimetre jack bağlantısıyla konsollara da bağlayabiliyorsun. Ayrıca yirmi sekiz milisaniyelik düşük gecikme süresi sayesinde kablosuz modda bile ses gecikmesi neredeyse hissedilmiyor. Bu da özellikle F P S oyunlarında büyük avantaj sağlıyor. Kulaklığın içerisinde elli milimetrelik sürücüler bulunuyor ve kablosuz kulaklıklarda genelde kırkları görüyoruz ama bu modelde ellinin olması yine sevindirici bir durum. Büyük bir driver olması tabii ki güçlü baslar, yüksek ses ve geniş sahneden ses almak anlamına geliyor. Ayrıca yazılımsal olarak yedi nokta bir sanal surround ses desteği var. Daha da teknik detaylara inersek eğer otuz iki ohmluk empedans değeri olan kulaklığın ses hassasiyeti doksan altı desibel, ses frekans aralığı ise yirmi hertz ile yirmi kilohertz arası. Kablosuz olduğu için tabii ki pil ömrü de oyuncular için çok önemli. İkide bir kulaklığı şarj etmek istemeyiz. Kulaklık içerisinde altı yüz miliamperlik bir batarya bulunuyor. Bu bataryayı iki buçuk saat içerisinde Type C bağlantısı üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Eğer kulaklığı iki nokta dört gigahertzlik wireless bağlantısıyla kullanırsanız ortalama on dokuz yirmi saat civarında şarjı bizi götürüyor. Diğer taraftan Bluetooth bağlantısı yaparsanız ortalama yirmi iki saat boyunca kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Yeterli mi? altı yüz miliamper için yedi nokta bir sanal ses desteği de kullanıldığı zaman gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Üzerinde ışıklandırmalar olmadığı için, zaten ışıklandırmalar olsaydı bu saatler biraz daha aşağılara doğru inerdi. Ergonomik olarak kulaklığı değerlendirirsek eğer ultra yumuşak petler olduğunu söyleyebilirim. Kafa bandı petler kadar yumuşak değil ama sert de bir yapısı yok. Üst tarafta kafamızın denk gelen yerinde çok fazla böyle baskı hissettirmiyor. Ama kulak etrafında kesinlikle çok yumuşak bir yapı olduğunu hissediyorsunuz. Nefes alabilen hafızalı sünger olduğu için zaten kafa yapımıza göre de az çok şekil alabiliyor. Ses yalıtım noktasında da suni deri kaplama olduğu için de gayet başarılı. Havit'in diğer modellerinde olduğu gibi bu modelde çok güzel şık bir tasarıma sahip. Kafada gerçekten çok güzel ve şık duruyor. Her zaman olduğu gibi yine Windows'un kendi ses kayıt programını açtık ve şu an kulaklığın mikrofonunun testini yapıyoruz. Bu kayıt üzerinde herhangi bir oynama yapmayacağım. Direkt ham halini video içerisine atacağım. Böylelikle mikrofonun performansının ham halini sizler de dinlemiş olacaksınız. Oyun içerisindeki iletişimde falan herhangi bir sıkıntı, sorun yaşamadım arkadaşlar. Mikrofonunu bu arada kulaklığın sol taraftaki driver'ından isterseniz kapatabiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Tekrardan tabi buradan aktif edebiliyorsunuz. Kullanım noktasında mikrofonu sağa sola hareket ettirebiliyorsunuz. Şöyle biraz sesini azaltmak istiyorum. Çok yüksek bir sesi var. Odin almış adam ölüm kalım maçında. Aşağıda var bir kişi şurada. Hadi ya. Daha ısınamadım. Geliyor. Heal lazım. Geliyor. Bu. Şöyle biraz ses kasalım. Şurada biri doğdu. Heaven. Solda da var bu arada. Kaçmana gerek yok ya bu kadar. <laughs> Burada var. Yeni doğdu. İşte tam olarak ses kasma bu arkadaşlar. Ses kasma olayını nasıl tanımlamak gerekiyor? İşte böyle tanımlamak gerekiyor. Bu arada ben şu an stereo modda oynuyorum. Sağ driver'da zaten yedi nokta bire geçiş tuşu var. Birazdan yedi nokta bire geçeceğim. Gayet güzel. Yukarıda var. Ya Odin nedir ya? Mid'de fight var.
Arkam var bu arada. Güzel. Şimdi bir yedi nokta bire geçelim. Şimdi yedi nokta bire geçiş yaptık. Bariz seste bir değişiklik oldu. Alansal olarak sesi dalga dalga alıyorum şu an. İpte birisi var. Solda birisi var. Aşağı niye atladı o? yedi nokta birin performansı açıkçası beklediğimden daha iyi. Stereo modun performansının daha iyi olacağını düşünüyordum ama yedi nokta bir stereo modla aynı performansı veriyor. Yani böyle düşük bir performans yok. Seste bozulma olmuyor. Ses kalitesinde düşüş olmuyor bu arada. Baslar, tizler yine midler aynı. Şurada biri doğdu bu arada. Gelelim bizler için can alıcı noktaya, ses kasma performansına. Oyunları test ettiğim kadarıyla yedi nokta bir sanal surround özelliğinin gayet güzel işlediğini söyleyebilirim. Özellikle C S iki, Valorant, P U B G gibi oyunlarda ayak seslerini net bir şekilde duyabiliyorsunuz. yedi nokta birin yön algısı oldukça iyi çalışıyor. Özellikle düşman pozisyonlarını belirlemekte fark yaratıyor. Bas frekanslar güçlü, orta ve tizler dengeli. Müzik dinlerken de fazla boğuk bir ses vermiyor. Kablosuz modda bile ses netliği gayet iyi korunmuş. Burada tabii elli milimetre çapındaki büyük driverların büyük önemi var. Bluetooth modunda gecikme tabii ki biraz artıyor ama video izlerken fark edilecek kadar değil. Yani hem oyun hem de multimedya açısından dengeli bir performans sunuyor diyebiliriz ama oyun tarafı bir tık daha ağır basıyor. Videoyu çektiğim tarih itibariyle H iki bin iki Y G ortalama iki bin iki bin iki yüz T L civarında bir fiyat etiketiyle satılıyor. İki yönlü düşünürsek eğer iyi bir performans almak istiyorsanız dört farklı mod seçeneğiyle yedi nokta birin olduğu kablosuz bir kulaklık düşündüğümüz zaman bu fiyat aslında çok abartılmış bir fiyat değil. Ama diğer yönden düşünürseniz bu kulaklığın yarı fiyatına bir kulaklık bulurum, yanına klavye mouse eklerim, tam bir set alırım da diyebilirsiniz. Tabi almış olduğunuz bu ekipmanların da malzeme kalitesi biraz düşündürebilir. Tercih yani son noktada biz kullanıcılara, alıcılara kalıyor. Kulaklığın sahip olduğu linki de videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz like atın, bana video desteğinizi gösterin. Kulaklık hakkında kafanıza takılanlar olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Push back. Don't push Don't push back. Conscience under.